Oyunculuk testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen iyi bir oyuncusun demektir. Tüm sorulara sadece prolar parmak indirebilecek. Eğer oyunda bir saatten fazla kalıyorsan bir parmağını indir. Eğer telefonunda 3'ten fazla oyun varsa bir parmağını indir ve en sevdiğin oyunu yaz. Eğer oyun oynarken sinirlenip oyunu aniden kapattıysan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer daha önce hiç Brawl Stars oynadıysan bir parmağını indir. Eğer daha önce Minecraft oynadıysan bir parmağını indir. Eğer paylaş WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişiyle oyun oynadıysan bir parmağını indir. Eğer oyun oynamak için yemek yemeyi unuttuysan bir parmağını indir. Eğer YouTube'dan oyun videosu izliyorsan bir parmağını indir. Eğer bir oyunda 4 sefer ardarda kazandıysan bir parmağını indir. Hadi bakalım hangi oyunları oynadığını ve kaç parmağını indirdin yorumlara yaz.